Lise beş konuşan arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber hayat zaten çok kötü, daha ne kadar kötü olabilir ki konuşacağız. Şimdi ben burada size kendi dertlerimi anlatmayacağım tabii ki de, sizin derdinizi konuşacağız. Ama öncelikle kendi derdimden bahsetmek istiyorum ki biraz biz sizi anlayayım bir şeyler. Birinci adım abi. Ben Y K S senesi iğrenç bir hayat geçirdim. Rezil bir hayat geçirdim. Çok kötü bir seneydi. Sonraki sene koronaydı. Hayat okeydi. Güzeldi. Yani korona olayı dışındaki kısımlar güzeldi. Okeydi. Evdeydik yani. Sonrasında okul başladı. Okula gittim. Güzeldi. Yani sıkıntılarımız vardı. Derslerden çok fazla kalmaya başladık. Bayağı dersten kaldım. Sonraki sene çok çalıştım. Dersleri geçebilmek için. Çok çalıştım. Hallettim. Ve sonraki senedeyiz. Ve bu senede az dersim var ama yine de çalışıyorum deli gibi. Tamam. Hayatta hep bir kötülük var. Fark ettiğin üzere sana şey demedim. Çok iyi bir seneydi. Mükemmel bir seneydi. Ha, çok iyi anlar yaşadım. Hayatta çok iyi anlar yaşadım. Ama her zaman bir zorluk vardı. Ha, ilk sene korona zamanı yine zorluk vardı. Koronaydı lan. Sonrasında yine bir ders geldi. Çok zorlandım. Yok başka iş çıktı, ona zorlandım. Hayatta hep bir zorluk var. Ve hep zorlanacaksın. Hep nefret edeceksin hayatta. Hayat böyle çünkü. Böyle bir hayat. Hayatı severek devam edersen ha, Pollyanna gibi takılırsın. Hayatı güzel geçer. Ama abi şöyle bir şey var. Senin Y K senen senin hayatının çok kötü bir dönemi. Ve sen bundan nefret ediyorsun. Ben biliyorum. Çünkü nefret etmeye başlamış olman gerekiyor. Nefret etmiyorsan şu an zaten bu videodan çık. Yani böyle bir insan varsa yok olsun. Nefret ediyorsun ama hayatta hep bunlar olacak. O yüzden hayatın kötü taraflarını sevmeye bak biraz. Tamam mı? Y K senesinde sen çok kötü şeyler yaşıyorsundur. Eminim ki çok kötü şeyler yaşıyorsundur. Rezil bir hayattır abi. Mükemmel kötü bir hayattır yani. Bu hayattan ben kurtuldum. İyi ki de kurtuldum. Şu anda bir daha o hayata giremem. Giremem. Yani ömrümden bir on sene çalsınlar giremem. Çünkü çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ve bunu hepimiz biliyoruz, emin ol. Ama iyi bir derece yapan insanlar biliyor bunu. Sen eğer ki hedefin on K olup da iki yüz K yaparsan sen bunu anlamış sayılmazsın. Hayatını kötü yaşamış sayılmazsın. Sen o Y K seneni iyi yaşadın. Kötü yaşamadın. Y K senesini iğrenç yaşayan insanlar gerçekten derece yapacak insanlar. Bunu hiç şakası söylüyorum. Herkes derece yapan insanların hepsinin Y K senesinde kötü geçirdiği çok fazla zaman oldu. Harbiden rezil zamanlar oldu. Bak kendimden örnek vereyim sana. Sabah erken kalkmaktan nefret ederim. Hala nefret ederim. Gerçekten iğreniyorum bundan. Ama Y K senesi erken kalktım. Bak ben finale bile geç kalabilecek bir adamım. Üniversite sınavında finale bile geç kalabilecek bir adamım. Ama ben Y K senesi her sabah erken uyandım. Normalde ben on birde falan uyanırım. Gittim sekiz buçuk dokuzda uyandım. Ya daha erken de uyanabilirsin. Ama ben bu kadar yapabildim. Bu da verdiğim emek. Daha çok emek verseydim belki birinci olurdum. Anladın mı?
Bu abi yapacak bir şeyin yok. Hayat gerçekten çok kötü bir durum zaten. Rezil bir hayat yaşıyorsun zaten. Bu rezil hayatı daha da rezil bir hale getirip derece yapabilirsin ama. Bazı şeylerden feragat edip gerçekten iyi bir duruma gelebilirsin. Ha, yani yine zorluklar yaşayacaksın. Bunlara alışman gerekiyor. Ki Y K S senesinin bence zaten ben Y K S formatını zaten seven bir adam değilim çok fazla. Ama buna yapacak bir şeyimiz yok şu anda. En azından benim yok yani. Yine de buna alışığım. Artık biliyorum. Tamam mı? Artık gerçekten neyin ne zaman olması gerektiğini biliyorum. Y K S'nin ne zaman ne kadar kötü hissetmen gerektiğini, denemeden çıktığında o deneme çok kötü geldiğinde yine de çok kötü hissetmen gerektiğini, hani biliyorsun kendini, ben bu netleri yapmıyorum falan ama yine de çok kötü hissetmen gerekiyor. Gerçekten ben kendimi çok kötü hissettiğim zamanlarda çok çalıştım çünkü. Y K S senesinde kötü zamanlar, kötü dersler, nefret ettiğim Türkçe dersi, nefret ettiğim işte A Y T biyoloji dersi. Bu derslerden ne kadar çok nefret edersem o kadar çalışma isteğim geldi. Sen de bunu kendine ayarlayabilirsen çok güzel bir konumda olacaksın, emin ol. Y K S senesi ne kadar kötü olursa olsun sen bunu iyileştirmeye bak. İyileştirmeye bak dediğim daha da kötüleştir. Daha da kötüleştirdiğinde çünkü gerçekten çok iyi bir konumda olabileceksin. Seni, sonraki senede sen sınavı iyi geçirdiğinde, iyi bir sonuç elde ettiğinde, yeterince Y K S senede kötü geçirdiğinde sonraki sene sana bayağı artılarla geliyor. Harbi çok iyi artılarla geliyor. Bana bayağı artılarla geldi. Ben eğer ki Y K S senemi yeterince kötü geçirmemiş olsaydım, yeterince rezil etmeseydim kendimi ders çalışa çalışa, saçlarım dökülmeseydi benim, ha ben o zaman bu sene şu anda burada olamazdım. Olamayacaktım. Ben sana hiçbir şey anlatamayacaktım çünkü derecem olmayacaktı. Ama şu an derecem var ve ben neler yaptığımı çok iyi biliyorum ve senin de bunu öğrenmeni istiyorum. Kötü bir hayat geçir. Bu sene çok kötü bir hayat geçir. Zaten çok fazla zaman kalmadı. Bu zamanı da iyi kullanıp daha da kötü et. Daha da çok çalışarak daha fazla çalışmak, yani aslında daha kötü yapmak. Hani bunu anlatmaya çalışıyorum ama umarım anlamışsınızdır beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.